Bu bulaşıklar her zaman bitmiyor arkadaşlar.
Anne bir videoyu kapatsana.
Her zaman biz bu bulaşıkları temizleme yapıyoruz.
Söyle anneciğim.
Bir kapatsana.
Sarılığa bakın sarılığa.
Ha, Sonra söyle o zaman.
O yüzden bu pis tavaları biz her zaman yıkıyoruz.
Anne bir hareket yapacağım da.
Yeter. Az duyulamaya.
Şunu da içine koyalım da iyi olsun.
Böyle mis gibi olsun istiyoruz. Tavalarımız güzel olsun istiyoruz. Huu.
Senin o küçücük ellerini yerim ben.
Bu temizlikler hiç çıkmıyor. O yüzden iyi de yapmamız lazım. Tam tersiyle yapıyoruz. Bu, bunu.
Ay yerim seni. Bir de ters çevirdi.
Ellerimi
So su soğuk mu?
Yok, sıcak.
Üşüdüyse elin sıcak tarafı aç.
Hayır.
Anne bir dakikalık videoyu.
Tamam.
Ya şu kollarıma sinir oluyorum.
Yeter mi?
Hayır, hepsi bitti.
Hayır. Daha yıkanmadı ki.
Şimdi ay anne ya ben orada olmalıydım. Şunu şey yap.
Eylül'e ver, Eylül durlar senin yerine.
Yok ben duyulayım.
Kendim durulamak istiyorum ama.
İkimiz duyulayız bu ka- kadar her şeyi nasıl duyulayız?
Eğer birazcık sıksana. Nazlıcığım. Ben sana dur derim.
İyi Köpükleyelim.
Sana dur derim ben. Tamamdır bu kadar yeter.
Bunları da köpürmek üzere. Bunları da köpürmek üzere.